Selamlar Shadow'lar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Ohio oynuyoruz. Roblox'ta Ohio oynuyoruz. Ee, normalde Roblox çekmeyecektim ama ne bileyim bulamadım. Ve yine Ahmet var. Bayağı videodur gelmiyordu.
Evet, her zamanki gibi.
Bayağıdır videodur gelmiyordu.
Ne oluyor lan? Adam adam yanıyor lan.
Açıldı mı? Açıldı mı? Hayır. Oy gel gel gel.
Açık. Gir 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 gir. Adamda silah var. Çınar çok dikkatli ol. Pompalıyı elinde tut. Lan burada da adam var.
Hayır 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 geberdim ya. Abi arkaladı beni. Nerede? Yo aga altı envanterim olmadı bu arada. Hala dokuz tane var.
Ben de ben de maalesef düştüm kanka ya.
Ben geri gidiyorum aga.
Neyse kanka Çınar sen para kasmaya odaklan.
A T M var mı? Oy yok bu kırık.
Oyunun kodları falan var mı ya?
Var mıdır? Ama kod yeri olması lazım.
Bakayım. Settings. Sensitivity falan. Mesaj. Mesaj yok. Aynen kodlar var. Telefonu açınca kodlar çıkıyor.
Tamam ben bulurum. Ben bulacağım. Kodlar. Neydi? Roblox Ohio. Az önceki adam burada. Banka açık.
Sen kodları buldun mu Çınar?
Bekle aga savaşıyorum. Hayır gelin gel buraya. Hayır ya. Mermi bitti.
Gel burada. Ha, lockpick mi vardı sende?
Kanka bütün kodları deniyorum ama olmuyor. Çınar. Şş, kanka. Şş, Çınar. Alo Çınar.
Efendim bekle. Tamam bekle. Kod, kodları bulacağım.
Çınar.
Bekle bekle. Alo. Bulacağım bekle.
Yok kodları demiyorum kanka. Gel. Bak bir, bir yere gitmemiz lazım kanka. Neredesin sen?
Ben bankanın oradayım. Hah gördüm seni.
Bankanın önündeysen geliyorum. Bak gel kanka, ben kaykayı alamadım. Nerede kaykay?
Hı?
Ben,
Yo bende vardı zaten kaykay. Ben gitmedik ya banka.
ben geberdim ya. Ben geberdiğim için
Ben de geberdim.
e, ilk birkaç, yani sen daha yeni geldin. Birkaç defa geberdikten sonra eşyaların gitmeye başlayacak. Mermi kutusu buldum lan.
Neredesin?
Emo.
Aga nereye gittin?
O. Tabanca.
Nereye gittin lan?
Çınar kanka neredesin sen? Ben aşağı gittim de. Gördüm seni.
Geliyorum Ahmet.
Şimdi kanka kazino vardı ya hani med- e, e, kötü şehirde kazino vardı hatırlarsan.
Hı?
Hani Mad City'de bir kazino vardı.
Hı? Evet.
Onun aynısı burada da var. Bir dakika o kazinoyu arıyorum şu an. Aa buldum. Gel. Şş, şş, gel.
Oradan kanka şey çark çeviriyorsun, sana bir item veriyor kanka rastgele. Yani bana tüfek de çıktı, havai fişek de çıktı. Her an her şey çıkabilir kanka. Oğlum o ne lan? O nasıl hamster? <laughs> Gerçi sorgulamaya gerek yok. Burası Ohio.
Made in Ohio.
Bak tam önümüzdeki o ışıklı bina. Şimdi bekle kanka, ben sana göstereceğim ne yapacağını.
Geliyorum geliyorum.
Bekle beni. Bekle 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 bekle. Şimdi teker teker aç ki. Bak sen şuraya hemen yapma. Hepsinden birer tane açma. Bekle yavaş yavaş. Ben bir tane, sen de yan, yan koltuğa geç. Yan koltuğa geç. Sen de oradan çevir. Oo, dur tabelası.
Oy! Çık.
Başka ne çıkacak?
Lockpick kazandım. Mükemmel.
Sen bir daha çevir kanka. beş tane çevirme hakkım var. Çevir çevir. Para verdi. iki yüz dolar.
Aga be ya. Bu sefer bir şey verme.
Uy, üç tane dolar. Aa, hiçbir şey vermedi.
Bir şey verme. İlla ki aynısı çıkması lazım.
Bazen öyle çıkıyor. <laughs>
İlla ki aynısı çıkması lazım. Hadi son kez be. Bunu döndüreyim be. Döndürdüm bunu da.
Ee, elma.
Hadi. Yes. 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 Mükemmel. Elma kazandım.
Ne çıktı?
Elma. Son kez buradan.
Ben de elma kazandım.
Bakalım ne çıkacak.
Ha, havai fişek nasıl işe yarıyor? Ya bir de sadece patlatıyor.
Yok. Bir şey kalmadı. Bir şey çıkmadı da. Oo, burada ne varmış? La Coca-Cola var.
Box. El. Bak dediğim kola bu işte kanka. Bak bak bak. Şş, şş.
Hı.
Onu sen al. Bak burada da yüz dolara var. beş yüz dolar pardon. Onu içme hemen. Onu içtiğin zaman canın çok düşer ama jet gibi koşarsın.
Bu kadar mı var burada? Gidelim ya, gel.
Hadi gel gidelim. Böyle günlük beş tane çevirme hakkım var kanka. Ve evet bak şurada para makinesi var.
Hı. Ya ama bir şey yaramaz ki o.
Bir şey diyeceğim Çınar. Bu para silahını alsak para verir mi?
Sen.
Bence vermez. Lan Barbar'ın şeyinde
Şurada C dört var, her an patlayabilir. Tüfek var.
biraz para kasalım. Al burada kaykay var.
He.
Kaykay.
Kaykay var mı? Nerede?
Burada. Ha, burada. Görmüyor musun?
Bana kaykay lazım.
Burada.
Yo. Yo.
Burada. Bak üstünde duruyor.
Sen alsana benim yerime.
Hı? O zaman e, al bakayım şunu.
Yok valla.
Bekle. Çıkayım. Bırak. Bak burada da var. Bak aldım ben de. Bak ben de aldım.
What the hell?
Oğlum burada vardı.
Videoya bakarım ben.
Sen nasıl görmedin? Tamam. Bu iyi.
Ben kanka Çınar ka- banka yine soyuluyor.
Koş koş koş. Yetiş.
Yok ya, saniyede alıyorlar.
Ben bir bakacağım.
Haber bakın. Haber bakın.
Ya şerefsiz öldürdü beni ya. Aa gitti harbi eşyalarım. Lan o kadar eşya gitti ya. Şerefsiz bu arada. Oğlum o kadar eşya aldım lan. Şerefsiz aldı hepsini. Arkadaşlar yoruma o adama şerefsiz yazmayı unutmayın.
Beni de öldürdü ya.
Aç lan. Bak aldım.
Çınar benim sesim çı- bazen konuşabilirim. Anında baskı baskın gelebilir. O yüzden kapatabilirim.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben keleş aldım kanka şu an. Keleşim açıldı. Çınar ben o deseni satayım kanka ya. Ya da silah satacağım. Ee, Cortex.
İptal ettim. Oo, keleş de geldi, pistol de geldi kanka. Üf, beş yüz para geldi. bin üç yüz param var şu an. O adamın işi bitmedi mi be? Eller yukarı. Ahmet. Eller yukarı Ahmet. Eller yukarı kral. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Bu neymiş? Oo, pompalı. Güzel güzel. Tamam, full reload. Burada başka silah var mı? Oo, yirmi. Bu ne aga? Aga drone aldım Ahmet, drone aldım. Oha lan. Video kaç dakika olmuş arkadaşlar? on dört dakika. Tamam, biraz, bir, biraz daha oynayalım arkadaşlar. Şöyle. Burada bir şey var mıymış?
Çınar ben iki kill aldım kanka.
Bıçak buldum. Bıçak buldum. Güzel. A T M var mı A T M?
Ama keleşin mermisi bitiyor ya.
Ya sen
Neyse alırım almasına da. Sen neredesin Çınar? Banka. Banka boş. Çınar çabuk lockpick al gel. Çınar koş lockpick al gel.
lockpick'im yok, lockpick'im yok.
Banka boş. Bankanın önü boş, koş.
Ama aga öldüm ben.
C dört de al. C dört de al çabuk.
Yok yok, hiçbiri yok.
Boş, hızlı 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 çabuk.
Çınar açmıyor. Çınar lockpick yok mu?
Ya. Yok.
Çınar lockpick'in yok mu cidden?
Yok. Bak Rusça konuşuyor. Neden diyor. <laughs> Oğlum bu ne ya?
Çınar.
Efendim.
Ben gidip ben gidip lockpick alıyorum.
Tamam. Ben de A T M bulayım etraflarda. Çalışan A T M. Heh. Ha, bir tane daha çalışan A T M. Bu arada ben baştaki şeyi almaya çalışacağım. Şunu da alayım. Kaykayı da alayım. Bayağı bir para gitti ama neyse. Silah dükkanı nerede ya? Heh, buldum. Burada ne varmış? Molotof var. Alsam mı? Yok ya.
Çınar ben yanıma adam aldım kanka.
Oo, burada bedava silah buldum. Mermisi var mı bakayım.
Dur, maske var. Umurumda değil.
Evet, mermisi var dükkanda.
He, adam yeni.
R P G var. R P G alamam.
Çınar yirmi üç dakika sonra ben sürpriz kutu Lucky Block alacağım kanka ben. yirmi üç dakika sonra.
Ben ne?
Ben bir orta yani küçük hafif zırh alayım ben.
Oğlum bunlar bayağı pahalıymış lan.
Çınar sen de al. Çınar hafif zırh al kanka sen de.
Aga bekle, bunlar bayağı pahalıymış. Bunu alsam mı Uzi'yi? Alayım mı Uzi'yi?
Şunu söyleyeyim, çatışma çatı, çatışma sırasında asla şey yapamazsın.
Uzi'yi alayım mı?
Ee, çelik yelek takamazsın. Bu arada shop shop değil. Bir dakika.
Aga Uzi var.
Gift.
Uzi'yi alayım mı? Aga Uzi'yi alayım mı?
Ha buldum, bir dakika Çınar. Ben şeyi satıyorum. Benim o kırk sekiz bin dolar kanka o. O silah.
Aha ben buldum. Bak mansiyon diye kodu var. Bekle, kodlar neredeydi dedin sen?
Uf, kırk dokuz. Çınar şu paraya bak.
Oha, nereden buldun onu?
Kanka deseni sattım da silah desenimi sattım. Meet en nadir silahlardan biriydi.
Yuh kanka. Aga e, şey kodlar nereden yapıyoruz? Kodlar.
Kodlar aç telefonu oradan direkt çıkıyor zaten.
Bakayım kodlar, tamam. Kabul edeceğim mi oğlum?
Çınar bazı yer Çınar ben bir yer biliyorum kanka askeri üste.
Nasıl geçersiz oluyor hepsi?
Çınar Çınar
Efendim? Efendim?
bekle şu an konuşamıyorum.
Oğlum bu nasıl olmuyor hiçbir arkadaşlar ya. Neyse. Kendinize iyi bakın o zaman arkadaşlar. Ee, hoşçakalın, bay bay.